Güzel, güzel. Sana bir şey sordukları zaman başına gelen en kötü olayı düşün.
En kötüsünü mü diyorsun?
Şimdiye kadar başına gelen en kötü olayı gözünün önüne getir. O seni böyle herkese karşı kapatır, açık vermezsin. Bana bak, yaklaşıyoruz. Sana verdim mi o kağıdı ağzına at. Yutma sakın ha. Böyle yap. Yanağını yapıştır onu. Bakayım. Gözükmesin. Hadi göreyim seni. Avukat hanımın görüşü vardı da.
Kimle?
Mert Barca.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Buyurun.
Avukat Gülhis Kutu. Mert Barca ile görüşü var.
Ne yapıyorsun?
Dediklerimi dinle.
Kızım kendinde misin sen?
Nasıl gidiyor hayat?
Ha?
Her şey yolunda mı diyorum? Avukatınım ya ben senin.
Ha. Davadan bahsetsek.
Sen beni niye kilitledin o gün içeri? Hı?
Allah Allah. Böyle avukat sorusu mu olur hiç? Davadan bahset.
Dava saçma sapan.
<laughs> Güzel. Böyle anlatırsın işte.
Neyse. Çok iyi.
Neyi?
İyi gördüm. Buraya getirilmenle mi ilgili kilitledin beni? Baktık sokak kameralarına bir şey yok.
Böyle çok konuştuğun için kilitledim. Keşke elimde imkan olsa buraya da kilitlesem.
Geri zekalısın.
Hay Allah, ne sakarım. Teşekkür ederim.
Soğuk havası. Hmm. Çilekli mi?
Ne?
Çilekli mi diyorum sakız?
Sakız yok.
Kendi tadı demek.
Neyin tadı? Sapık mısın sen ya?
Eh, ben kalkayım o zaman.
Aha, baban geldi. Çok selamı var.
Babam. Ne yapıyor ya o? Mutsuz mu mahkemeden peki?
Karamsar tabii.
Öyledir o, öyledir. Sakızı babam mı aldı?
Evet.
Başka?
Bir dur dur anayasıcı, bir dur. Çok mu sıcak oldu burası?
Konu da enteresan yerlere gidiyor.
Dalga geçme.
Yo, eğleniyorum.
Sıkılmıyorsan ne iyi.
Koğuşun yanında kumpanya.
Ne yapalım biz o dava şeysine?
Dilekçe mi yazsan?
Tabii. Avukatlar dilekçe yazar.
Aynen. Bas dilekçeyi.
Suçsuz falan.
Gibisinden.
Gibisinden ne ya abimin lafı?
E normal. Her gün onu görüyorum.
Saçma bence. Yani gibi varken gibisinden diye niye zorluyorsunuz?
Nasıl yapsak? Görüşme de bitmek üzere. <laughs> Yaşa. Çok yaşa. Üşütme kendini. Soğuk zaten burası.
Sen de çok dikkat et. Sakın soğuk duvara sırtını verme.
Hangi duvara?
<laughs> İşaretli olan.
Ha.
Kur gitsin.
Babam mı dedi?
Neyi?
Kırsın bizim çocuk diye.
Baba yüreği hiç dayanamıyor sana, çok üzülüyor. Hmm, duvarın arkası boşmuş. Eser dedi.
Havalandırma. Havalandırma güzel.
Çok şükür. Ben gideyim o zaman artık.
Babama selam söyle.
Söylerim. Çok bile oturdum, gidiyorum artık.
E otur biraz daha.
Yok gideyim. Çok oturdum. Buradan çıkınca göstereceğim sana beni kitlemek neymiş.
Bunu unutmayacağım.
Ben de. Kesin bilgi.
Lan neden bulaştırıyorsun benim kız kardeşim bu işlere ha?
Beş saniyem var.
Bak gözüm kararacak, cevap ver.
Üç kaldı.
Lan sen artist misin? Cevap ver.
Bitti.
Ne istiyorsun kardeşimden ha?
Benim kimseden bir şey istediğim yok.
Oğlum neden dükkanına gidiyorsun ha? Neden kilitliyorsun?
Kara borsa biletlerin için dedim sana.
Neden kilitledin kızı?
Adamlardan huylandım. Kız kardeşin zarar görsün istemedim, o kadar.
Lan sen kimsin benim kardeşimi koruyorsun ha? Baban da ondan bir şeyler istemiş.
Ne oldu? Ha? Kardeşin senden daha cesur çıktı diye mi ezildin?
Cesur. Cesur ne? Salak. Salaklık cesaret mi?
İyi, sen burada böyle otur Einstein gibi oğlum. Ben çıkar ikimizi de temize çıkartırım, sen rahat ol.
Ben senden hayır göreceğim, burada ömür boyu yatmayı tercih ederim.
Senin için çıkartmayacağım seni. Kardeşine söz verdim, borçluyum.
Ne hukukun var da borcun oluyor ha? Ha? Bak onu bir daha asla görmeyeceksin.
Ha, çıkacağıma inanıyorsun yani, güzel. Bana da motivasyon oldu, güzel.
Bak ne yaparsan yap, tamam mı? Hiç umurumda değil ama eğer, eğer kardeşim senin yüzünden zarar görürse...
Nilüfer yardımını etti gitti, zarar görmeyecek.
Nilüfer, ne olan arkadaşınmış gibi?
Rahatsız mısın oğlum sen? Rahatsız mısın lan? Kızın adı Nilüfer değil mi?
Sana ne adından?
Ne diyeyim?
Deme bir şey. Ağzına almayacaksın adını.
Ah, üzülür, üzülür.
Pardon, bir şey mi dedin? Ha?
Yo, bir şey demedim. Eşyalarımı diyorum, kullanabilirsin. Bu gece son gecemiz. Allah bundan sonrakine sabır versin.
Sağ olasın Ateş kızım. Sağ ol.
Bir işe yarasın da.
Sahiden iyi miydi orada?
İyi gördüm. Cezaevi yaramış, sakinlemiş biraz.
Ah, sakinleşmez o ya. Çapı karıştırmakla olur mu şeker? Cinsini şey yaptım cinsine çeker.
Feridun Bey, bana haber verirsiniz değil mi?
Veririm. Asma suratını. Mapus yakınları dik durur dik.
Abimden ayrı kalmaya pek alışık değilim.
Geçer.
Haber bekliyorum.
Tamam.
Yasemin?
Ben çok üzüldüm. Abin için yani. Babam da öyle kötü konuşunca ben de sanki senin canını sıkmaya geldim ya buraya.
Anlaşılacak suçsuzlukları. Merak etme. Da senin bu halinle.
Yok bir şey.
Yasemin, babam başka bir şey mi söyledi? Söyle bana.
Yok yok gerçekten. Gerçekten bir şey yok.
Hadi bakalım. Dediğin gibi olsun.
Ba- Barca. O adam Barca.
Kim?
Benimki.
Seninki.
Gerizekalı dediğin var ya o işte.
Barca.
Sen tanıyor musun Barca'yı?
Yo, yani o kadar yakından değil.
Şaşırdın sanki.
Daha yaşına uygun bir zannediyordum ben o yüzden.
Aşkın yaşı olmaz ki.
Aferin. Cevabını da hazırlamış.
Nilüfer, Yağmur arıyor.
Efendim Yağmur?
Leli Kaan orada mı?
Yo, niye? Ne alaka?
Ya bilmiyorum, okuldan aradılar, çıkmış gitmiş, deli olacağım.
Nasıl çıkıyor ya? Nereye çıkıyor?
Bilmiyorum, yokmuş işte. Nerede bu çocuk ya?
Barbaros'la konuştun mu? Selin'le birlikte almış olmasın?
Yok, bilmiyor o da.
Tamam. Sakin ol. Neredesin sen? Ben nereye bakayım?
Dur tamam. Tamam gelmiş. Evin önüne gelmiş, dur.
Nasıl gelmiş? Ne yapıyor orada?
Bir dakika tamam, panik olma, ben konuşup arayacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Kaan. Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Giyindim, seni bekliyorum. Neredesin?
Oğlum sen niye okulda değilsin?
Babana gideceğim dedim. Beni de götürecektin. Gittin mi yoksa? Ya gitmişsin işte. Beni de götürecektin.
Oğlum ben sana bugün demedim ki.
Resim çiz dedim, mektup yaz dedin, kendin verirsin dedim.
Avukat görüşmesiydi oğlum, bu seni almazlar ki içeri.
Ben babamın oğluyum. Niye almasınlar? Alsınlar.
Söz götüreceğim ben seni, tamam mı oğlum? Söz veriyorum.
O almıştı bana bunları, sevinsin diye giyindim. Ben babamı özledim.
İyiymiş baban, tamam mı? Çok öptü seni.
Nerede öptü? Öpmedi işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.